Arş-ı Azam ve Hamlesi. Ey aziz! Bil ki tefsir ve hadis alimleri ittifakla şöyle demişlerdir. Cenab-ı Hakk'ın kainatı bir anda yaratmaya kudreti olduğu halde 6 günde yaratması, yani kainatı yaratmasını pazardan başlayıp cuma günü tamamlaması, kullarına her iş ve hareketlerinde sabırlı ve temkinli olmalarını, acele etmemelerini bildirmek ve anlatmak içindir. Cenab-ı Allah yeşil cevherden arş-ı azamı yaratmıştır ki, onun nur ve azametini vasıflandırmak imkansızdır. Arşın çevresi kırmızı yakuttandır ki, bütün yaratıkların sıfat ve suretleri onda nakşolunmuştur. Göklerin üstünde meleklerin kıblesi olan Allah'ın arşı vardır. Nasıl ki yeryüzünde insanların kıblesi Kabe'dir. Arş-ı azamın 70.000 dili vardır ki, her dili başka bir lügat ile Allah'ı tesbih eder. Arş-ı azamın 4 direği vardır ki bunlar yerin dibine kadar inerler. Arş-ı azam su üzerinde, su hava üzerinde iken Cenab-ı Allah 4 büyük melek yarattı. Bunlar arşı taşırlar. Bunlara hamele-i arş, arşı taşıyanlar denir. Bu 4 melekten her birinin 4 yüzü vardır. Bir yüzleri insan, bir yüzleri arslan, bir yüzleri öküz, bir yüzleri de kartal suretinde tasvir edilmiştir. Bu yüzlerin her biri yeryüzünde kendine benzeyen yaratıklar için Allah'tan rızık istemektedirler. Hamele-i arş melekleri daima ayaktadır ve arşı boyunları üzerinde taşırlar. Bunlar Allah'ın katında bütün meleklerden daha faziletlidirler. Bunlardan biri de İsrafil aleyhisselamdır. Arşın bir direği onun boynu üzerinde kuvvetli ve muhkem durur. Bu melek Allah'ın katında diğer 3 melekten daha değerlidir. Çünkü suru taşıyan bu melektir. Sura üfürmek için levh-i mahfuzdan gelecek emri kıyamete kadar beklemekte ve Cenab-ı Allah'ın Cebrail, Mikail ve Azrail aleyhisselama verdiği emirleri kendilerine bildirmektedir. Hamele-i arş meleklerinin her birinin 4 kanadı vardır. Bu kanatlar 4 yana yayılmıştır. Bu meleklerin vücutları yarısı ateşten yarısı kardan yaratılmıştır. Buna rağmen biri diğerini söndürmez. Yıldız böceği gibi birbiriyle kaynaşmışlardır. O kadar büyüktürler ki kulaklarıyla boyunlarının arası kuşun 700 yıllık uçuş mesafesidir. Hamele-i arş meleklerine Kerubiyyun da denilir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.